Kuzey Kore yıllardır bizlere kapalı kutu olarak görünmüştür. Ülkeden çıkan bazı bilgilere sahibiz ve genelde bunları yorumluyoruz. Güney Kore ise bizim daha yakından tanıdığımız bir ülke olarak akıllarımızda. Bugün birbirine komşu iki ülke arasındaki farklara bir göz atacağız. Başlamadan ya meraktan abone olmayı ve videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Eğer Kuzey Kore'de yaşayan bir kadınsanız orduya hizmet etmeniz bir zorunluluktur. Ancak Güney Kore'deki kadınlar için böyle bir zorunluluk bulunmaz. Sadece erkeklerin orduya katılmaları zorunlu kılınmıştır. Fakat Güney Kore'deki kadınlar isterse orduda görev yapabilir. Aynı zamanda geçtiğimiz yıllarda Güney Kore'deki bazı kadınlar Kuzey Kore ile olan gerginlik artınca kendi istekleriyle orduya katılmışlardır. Kuzey Kore'deki insanlar Güney Kore'de yaşayan insanların böyle bir seçme hakkı olduğunu bile bilmez. Çünkü Kuzey Kore'de sürekli Güney Kore kötülenmektedir. Kuzey Kore'de yapılan propaganda genelde Güney Kore'nin yoksulluk içinde olduğu ve sefaletle boğuştuğu yönündedir. Kuzey Kore, komşusu Güney Kore'yi arasındaki soğuk savaş yüzünden daima kötüler. Televizyon ve dergilerde Kuzey Kore'nin daima en iyi ülke olduğu gösterilir. Fakat Kuzey Kore'nin yaptığı bu çarpıtma tabii ki de doğruyu içermez. Yapılan bazı araştırmalara göre Kuzey Kore'deki halkın yüzde kırkı açlık sınırında yaşamaktadır. Aynı zamanda Güney Kore'deki pek çok insan sağlık harcamalarının fazla olması sebebiyle sağlık hizmetlerinden faydalanamaz. Güney Kore'deki insanların ise yüzde on beşi açlık sınırının altında yaşamaktadır. Ayrıca yapılan bazı araştırmalara göre Güney Kore'nin insanları Kuzey Kore'nin insanlarından daha uzundur. Bunun nedeninin beslenme alışkanlığı olduğu düşünülmekte. Çünkü Kuzey Kore'deki insanların yiyecek bulma sıkıntıları Güney Kore'ye göre daha fazladır. Kuzey Kore'deki medya hükümet kontrolündedir ve baskı altında tutulur. Bu sebeple Kuzey Kore'deki pek çok insan eğlencenin tam anlamıyla neyi ifade ettiğini bile bilmez. Kuzey Kore'deki insanlar televizyon karşısına geçtiklerinde genelde hükümet propagandasıyla karşılaşırlar. Ayrıca Kuzey Kore'de üretilen televizyon ve radyolar sadece devlet kanallarının frekansını alacak şekilde üretilmektedir. Halkın yurt dışından herhangi bir eğlence içeriğini veya farklı bilgiyi almaması için frekans değiştirme şansları da bulunmamaktadır. Güney Kore'de ise durum böyle değildir. Güney Kore'de olaylar tamamen farklıdır. Gelişmiş medya ile pek çok şarkıcı, televizyon programı ülkede ve tüm dünyada tanınır.
Kuzey ve Güney Kore arasındaki moda trendleri oldukça gariptir. Güney Kore'de olan Hallyu isimli akım pek çok yerde bilinmektedir. Hallyu, Güney Kore'de olan dizi, film, müzik, moda, Kore pop kültürünün popülaritesini tanımlayan bir terimdir. Fakat Kuzey Kore, komşusu Güney Kore'yi bu yönden pek tanımaz ve Hallyu akımından doğal olarak da pek etkilenmez. İki ülke insanları aynı şeyleri giymezler. Genelde Kuzey Kore'deki erkekler eski liderleri Kim Jong-il'in kıyafetine benzer kıyafetler giyerler. Aynı zamanda kıyafetlerin üzerine liderlerinin resminin bulunduğu bronşları takmaları da zorunludur. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında Kuzey Kore'de yıkıcı büyüklükte kıtlık olayları yaşanmıştır. Bu olaylar yaklaşık bir milyona yakın kişiyi öldürmüştür. Bu olaylardan sonra Kuzey Kore'ye dış devletlerden çeşitli gıda yardımları uzun yıllar yapılmıştır. Fakat Kuzey Kore bu yardımları bir süre sonra istemez ve özel tahıl satışını da yasaklar. Yardımın devlet elinden yapılmasını isteyen Kuzey Kore hükümeti insanların da canlarını tehlikeye atar. Günümüzde de pek çok kaynak Kuzey Kore'nin zaman zaman böyle sıkıntılar çektiğini söylemekte. Fakat Güney Kore'de bu tür olaylar pek yaşanmaz. Güney Kore, Kuzey Kore'den farklı olarak yaptırımlara bağlı kalmadığı için kıtlık konusunda daha az sıkıntı çekmiştir. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.